Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Buyurun.
Bu Süleyman Atak hesabına yatırdığınız paranın makbuzu. Bunlar da bağış yaptığınız kurumların makbuzları. Kasa içinde bir ara Süleyman Bey gelip imza atsın lütfen.
Ee, kasayı kullanmaya geldiğimde imzalasa.
Olur tabii. Ama ben hala bütün paranızı neden dağıttığınızı merak ediyorum.
Borçlarımı ödüyorum. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim, yine bekliyorum.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Heh. Beşir, Nihal Hanımlar çıkacak. Arabayı garaja koyma.
Tamam. Siz nereye?
Koştur koştur alışverişe.
Hadi yürü yürü.
Birkaç tane görüşme ayarladı bakalım.
O hiç ofiste falan çalışmadı ki. Nereden bilsin masa işini?
Cemile'nin hedefleri var Şayeste Hanım. Kendini geliştirecektir. Ben ona güveniyorum.
Ne cadıdır o. İki günde öğrenir ne öğrenecekse.
Bu arada odalarınız hazır. Ne zaman isterseniz taşınabilirsiniz.
Yeni personel işe alışsın. Hafta sonu taşınırız herhalde. Deniz Hanım, size de yük olacağız.
Aa, ama bu lafı bir daha duymak istemiyorum.
Oo. Beşir Bey teşrif etmişler.
Günaydın Matmazel.
Günaydın. Hallettin mi işlerini?
Hı hı. Bir bakar mısın Süleyman amca?
Geleyim.
Bu anahtar...
Günaydın. Ay nihayet gelebildim Beşir, hadi gidiyoruz. Hadi. Aa Matmazel. Geldiğinizden haberim yoktu. Niye yukarı çıkmadınız?
Şayeste Hanım'la işlerimiz vardı.
Peki o zaman dönünce görüşürüz.
Hı hı.
Şayeste teyzeciğim, asma artık şu suratını. Yeni evimizde yine hep birlikte olacağız. Belki daha büyük bir mutfağın olur. Odalarınız daha büyük olur. Eski yalıdan kurtulacaksınız, fena mı?
Değil tabii.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.